Türkiye'ye giderken korona testi aşı sertifikası olanlara gerekmiyor. Aşı olmuş ve ikinci aşısının üzerinden on dört gün geçmiş kişiler e, korona testsiz Türkiye'ye gidebiliyorlar. Eğer aşı sertifikanız tam değilse, ikinci aşının üzerinden on gün geçmemişse ne yapıyorsunuz? Korona testi oluyorsunuz. Bu böyle sorular çok geliyor bana. Bunu burada belirtmek istiyorum. Çünkü korona aşı sertifikanız varsa Türkiye'ye giderken aşı yaptırmanıza gerek yok. Sadece internetten H E S kodu için bilgilerinizi en fazla üç gün önceden dolduruyorsunuz. Ekran kaydını alıyorsunuz o H E S kodunun. Türkiye'de çünkü A V M'lerde ve birçok yerde size gerekiyor. Şunu unutmayınız. Türkiye'den turist olarak Avrupa ülkelerine gelirken aşı sertifikanız olması gerekiyor. Bazı ülkeler korona testini kabul ediyor ama birçok ülke kabul etmiyor. Örneğin Finlandiya korona testli olarak gelirseniz ne yapacaksınız? üç gün karantinada en az ihtimalle durmanız lazım ki normal karantina süresi on dört gün. üç günde sonra bir korona testi daha olursanız o da negatif çıkarsa o zaman karantina kalkıyor ama bu kadar işlemleri yapana kadar seyahat etmeniz mümkün olmayacağından korona testi ile buraya gelmeniz mümkün olmuyor. Ama aşı sertifikanız varsa gelebilirsiniz. Yeşil pasaportunuz varsa seyahat yine edebilirsiniz. Ama aşı sertifikanızı tamamlamayı unutmayınız. Avrupa'dan Türkiye'ye giderken veya dünyanın herhangi bir yerinden aşı sertifikanız varsa korona testi yaptırmanıza gerek yok. Diğer durumlarda korona testi yaptırmak zorundasınız. Niye bu konuyu açtım? Arkadaşlar bana sorular geliyor. Korona testi yaptırayım mı diye. Aşı sertifikam var mı? Var. Hala da aşı sertifikası olup da korona testi yaptırmasına gerek olmadığını bilmeyen çok kişi var. Bu konulara dikkat ediniz arkadaşlar. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.